Selamlar herkese. Bugün bir sulu boya videosuyla karşınızdayım. Evet, bir süredir video çekemiyordum. Bunun sebebi de atölyemi taşımak zorunda kaldım. Atölyemi taşırken bir yandan da yaptığım işler de değişti. Birkaç farklı firmayla anlaştım. Onlarla çalışırken bir de atölyemi değiştirirken düzenim komple değişti. Düzenimi değiştirdiğim için oturtması bayağı zor oldu. Bir aydır video çekemiyordum. Sebebi bu. Kısaca açıklarsak. Bundan sonra yine haftada bir video, en az bir video şeklinde YouTube'a devam ediyoruz. Cumartesi veya pazar günleri çektiğim videoları paylaşmaya çalışacağım. İmkanım olursa haftada iki video atmak istiyorum. Video önerilerinizi yoruma mutlaka yazın arkadaşlar. Çünkü tamamen sizin isteklerinize göre bu videoları çekmeye çalışıyorum. Bugün sulu boya yapacağız. Bir aydır, hatta bir buçuk aydır elime sulu boyayı almadım. Umarım gerilememişimdir ama muhtemelen geriledim çünkü bu kadar süre antrenman yapmazsanız birçok şeyi unutursunuz ve gerilersiniz. Hangi tarzda çalışıyorsanız, hangi tekniği kullanıyorsanız bu kadar ara vermeyin arkadaşlar. En az haftada bir çalışma yapmaya çalışın. Yoksa gelişmek için harcadığınız zamanı, emeğinizi boşa gider. Bu arada çalıştığım sulu boya defterini soranlar var. Canson'un bu defterini kullanıyorum. üç yüz gram bir defter. Gayet memnunum. Bir tarafı daha az dokulu, bir tarafı biraz daha fazla. Ben dokulu kısmını kullanmayı seviyorum. Sulu boyada daha güzel duruyor. Defterimizi kenara atıyorum. Hızlı sulu boya çalışmaları yapacağım. Bir iki tane. Bu yaprağı böyle muhtemelen ortadan ikiye bölerim. İki tane çalışma çıkartırım hızlı bir şekilde. Basit ve hızlı çalışmalar yapmak istiyorum bugün. Şöyle kağıdın ortasını buluyorum. Aslında büyük bir hata yaptım. Kağıdı mahvettim bu şekilde. Evet, siz kağıdı bölerken böyle yapmayın. Basite kaçmayın. Cetvelle ölçün. Orta kısmı o şekilde bulun. Bu kağıtların kenarlarını makasla düzeltecektim ama makasımı bulamadım. Kağıdın tekini kenara ayıralım. Bunu masaya sabitliyorum. Kağıt bant kullanıyorum bunun için. Evet, ilk yapacağım çalışma deve tabanı diye bir bitki var. Bunu ilk önce resmedeceğim. Uzun süredir Instagram'da görüyorum, böyle yapıyorlar deve tabanını. Çok hoşuma gidiyordu. Bir de ben denemek istedim. Şimdi ilk önce arka planını hazırlayacağım. Böyle renklerden oluşacak. Böyle rastgele bir arka plan oluşturmayı düşünüyorum. Bu yüzden ilk olarak Mona Lisa fırçamı alacağım. dört numara. Ve kağıdımı bir ıslatacağım. Renk patlamaları yapmak istiyorum. Umarım yapabilirim. İlk önce mor ekleyeceğim. Bunu böyle üfleyerek yayıyorum. Ee, normalde aslında saç kurutma makinesiyle daha güzel olur ama şu an uzatmam yok ve priz çok uzak bana. Kendi nefes gücümü kullanıyorum.
Evet, bu köşe yeterli gibi. Bitki şöyle şu alanı kaplayacak. Şimdi şu hareketi bilmeden yaptım. Moru ekledim. Kuruyunca çok böyle açık bir renk olacak. Bu tarafa da sarı eklemeyi düşünüyorum. Bitki de yeşil. Yeşil bu moru kapatacak mı? Onu çok merak ediyorum. Hata mı yaptım? Güzel bir şey mi oldu? Bilmiyorum yani, bilmeden yaptım. Şimdi fırçamı temizliyorum. Şöyle biraz daha yayıyorum. Kuru fırçayla. Bu şekilde fazla boyaları da almış oluyorum. Şimdi bu yukarıdan sarı ekleyeceğim. Sarı veya turuncu. Tam emin değilim. Şöyle sarı alıyorum. Biraz turuncu. Evet, şimdi bu çalışmayı bu şekilde kurumaya alıyorum. Kuruduktan sonra yaprağa geçeceğim. Arka planımız kurudu. Fena değil, istediğim gibi oldu aslında. Şimdi yaprağın taslağını atacağım. iki B kalemle çok böyle bastırmadan bir taslak oluşturacağım. Taslağımı oluşturdum. Hızlı bir şekilde taslağımı attım. Yeşil boyalarımı hazırlayıp çalışmama başlayacağım. Açık ve koyu ton yeşillerim var. Hiçbir şekilde siyah kullanmayacağım. Fotoğrafı da bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ben bu fotoğrafları Pinterest'ten seçiyorum. Pinterest'te benim hesabım var. Orada hedefler diye bir pano oluşturdum. Basit yapabileceğiniz fotoğrafları orada hedefler klasörüne panoluyorum, pinliyorum, panoluyorum. Tam bilmiyorum nasıl oluyor. Kolay bir şekilde yapmak istediğiniz resmi seçebilirsiniz. Bence sizin için bir kolaylık olur. Ben de orada biriktiriyorum. Böyle video çekeceğim zaman, resim yapacağım zaman oradan bakıp seçiyorum hızlıca. Bunlara da oradan ulaşabilirsiniz. Pinterest hesabımı da aşağı bırakıyorum. Bakın buralarda en açık yeşiller var. Dip taraflarda, böyle köşelerde en koyu yeşil tonunu kullanacağız. Bu şekilde çalışmamızı bitireceğiz. Çok zor bir çalışma değil. Benim merak ettiğim şey alttaki bu mor ve sarı tonlarını kapatabilecek miyiz? Koyu olacağı için kapatabileceğimi düşünüyorum.
Bakalım nasıl olacak? Çok bir fikrim yok açıkçası. Sulu boya paletimde birkaç kere yeşil hazırlamıştım. Bir yandan o yeşilleri de kullanacağım. Yani bu sulu boyada arkadaşlar boya kuruduktan sonra tekrar kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Paletlerdeki renkleri istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak zemini hazırlayacağım arkadaşlar. En açık yeşil kullanarak yapacağım bunu. Şöyle suyumu paletime atıyorum. Paletteki bir yeşili görelim ilk önce. Evet, bu yeter gibi. Şöyle yukarıdan hızlı bir şekilde boyamaya başlıyorum. Hatta çok açık oldu. Şöyle biraz daha koyultabiliriz. Her yerini ilk önce bu açık yeşille boyayacağım. Aslında taslağı atıp maskeleseydim taslağı böyle bu şekilde altta renk hiç olmayacaktı. Kolay bir şekilde kapatacaktım. Zor olanı tercih ettim yani şu an. Umarım istediğim gibi yapabilirim. Yanlış bir şey yaptık. Ne yaptık? Ne yaptık yanlış? Onu göstereyim hemen. Buradaki delikler vardı yaprak üstündeki. Onları yapmadım. Direkt boyadım. İnşallah çok kötü durmaz. O delikleri nasıl yapabilirim onu düşünüyorum şu an. Şimdi arkadaşlar kurumasını bekliyorum. Böyle kurumasını beklerken de şeyin kenar kısımlarını şöyle netleştireyim biraz. Daha çok çalışma koyu ton girdikçe ortaya çıkacak. Sulu boya ve yağlı boyada çalışmanız ilk esnalarda böyle çok kötü oluyor. Çünkü katman katman ilerlediğiniz için ilk görüntü sizi moralinizi bozabilir. Buna çok takılmayın. Kat attıkça daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Emin olun. Ben yağlı boyaya ilk başladığım zamanlar böyle ilk esnalarda çok moralim bozuluyordu. Kötü olacak diye düşünüyordum. Sonra istediğim çalışmayı ortaya çıkartabiliyordum bir şekilde. Evet, mutlaka arkadaşlar yoruma yanlışlarımı da yazmayı unutmayın. Tabii sulu boyada bir tecrübesi olan arkadaşlar bu tür eleştirileri yaparsa sevinirim. Tecrübesi olmayan arkadaşlar da fikirlerini çok rahat bir şekilde yoruma yazabilirler. Onları da önemli bir şekilde okuyup dikkate alıyorum. Şimdi çalışma kurudukça böyle çok kurumasını beklemiyorum. Böyle cıvık da olmasını istemiyorum. Kurudukça kontürlerimi, koyu tonlarımı girmeye başladım. Buradan sonra tamamen bir kurumasını beklemek istiyorum. Bitkinin böyle en orta sapını ortaya çıkarmaya başlıyorum ilk önce. Sulu boyada arkadaşlar beyaz ve siyah kullanmıyorsunuz. Yeşili fırçama en koyu şekilde almaya çalışıyorum. Ne kadar az su kullanırsanız o kadar koyu tonu elde edersiniz. Ne kadar çok su katarsanız saydamlık elde edip daha açık bir tonu elde edersiniz. Bu kullandığım fırça da arkadaşlar Mona Lisa'nın ucu böyle çok sivri bir şekilde olabiliyor. Hem ince detayları girerken kullanabiliyorsunuz hem de geniş alanda çalışırken de çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Böyle kılları uç tarafta toplanıyor, incecik oluyor. Bunu çok seviyorum bu yüzden. Şimdi şu e, o delikleri, yapraktaki delikleri de bu koyu tonla belirtmeye çalışacağım. Sonra ortasına belki beyaz atmaya çalışacağım. Tabi yerse bakacağız. Şurada bir geçiş yapmak istiyorum.
Şimdi bu geçiş çok su olduğu için fırçamı kurulayıp kuru fırça ile burayı temizliyorum. Bakın burada bir geçiş oluşmaya başladı. Biraz yeşil alıyorum. Sulu boyada çok profesyonel değilim. Hatta çok yeniyim arkadaşlar. Yani beni izlerken profesyonel bir şekilde öneri alıyormuş gibi izlemeyin. Sizi yanlış yönlendirmek istemem. Sadece tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum ve nasıl çalıştığımı birebir bir şekilde size göstermeye çalışıyorum. O yüzden beni çok dikkate almayın ama yaptığım şeyi beğeniyorsunuz. Onu gerçekleştirebilirsiniz. Tekrarını siz de yapabilirsiniz. Muhtemelen tek çalışmayla bitireceğim çünkü beklediğimden uzun sürdü. Biraz da uzun süredir çalışma yapmadığım için yavaşlamışım. Evet, alttaki renkler istediğim gibi kapanıyor. Bundan korkuyordum kapatamam diye ama kapanıyormuş. Evet, şu yaprağın üstündeki deliklere beyaz atıyorum. Böyle birkaç kat atarsam istediğimiz tona ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Normalde buraya boş bırakmam lazımdı ama unuttum. Ve burayı bu şekilde kurtarmaya çalışıyorum. Yaprağın kök diplerine bu şekilde koyuluklar atmaya başladım. Orta kısımlar daha açık, dip kısımlar daha koyu.
Şu an tam istediğim gibi ilerliyorum. Yine koyuluklara devam ediyorum. Sadece bakın yeşil kullanıyorum. Başka bir ton değil. Tek ton. Tek tonla bu çalışmayı bitireceğim. Kurudukça diplerini daha da koyulaştıracağım. Çok böyle siyaha yakın yerler var. Oraların kurumasını bekliyorum o yüzden. Aşama aşama ilerliyoruz. Uzun süredir çalışma yapamıyorum. Yani resim yapamıyorum, çizim yapamıyorum. Bu beni çok geriyor. Ara verdiğim zaman psikolojik olarak tamamen <laughs> çöküyorum. Bu kadar ara vermemem gerekiyordu ve şu an mutluyum. Yani şu an bir kağıdın başında olmaktan mutluyum. En çok sevdiğim şeyi yapamamak gerçekten yoruyor. Umarım bir gün bunu meslek olarak da yapmaya başlarım. Kurudukça alttan tekrar koyulaştırmaya çalışıyorum. Daha fazla yeşil tonu ekleyerek bu şekilde daha koyu tonlar elde edebiliyoruz. Şu beyaz kısımları ikinci katı da atalım. Şu an yeterli gözüküyor. Damarlarına eklemek istiyorum. Damarları daha da öne çıkarmak istiyorum bu şekilde. Son birkaç dokunuş daha yapıp çalışmamı bitireceğim. Bu videoluk bir tane çalışma yapmış olacağız. İkinciyi yaparım, hızlı bitiririm diye düşünmüştüm ama yavaşladığımı hesap edemedim. Evet, bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi bir bantlarımızı sökelim. Bakalım çalışma nasıl olmuş. Bandı çok yavaş bir şekilde sökmek lazım. Yoksa kağıdı alabiliyor. Bir sulu boya çalışmasının daha sonuna geldik. Çok mükemmel olmasa da ortaya hali hatırı sayılır bir çalışma çıktığını düşünüyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Umarım bu çalışmayı da beğenmişsinizdir. Bu şekilde ilerledim. İlk önce mor ve sarı ile böyle dağınık bir arka plan oluşturdum. Ondan sonra yeşilin sadece tek tonu ile deve tabanı bitkisini buraya resmettim. Burada da görüyorsunuz sularımızı üç renkten oluşan bir çalışma oldu. Sular da çok güzel duruyor. Siz de bu çalışmayı videomu izleyerek yapabilirsiniz. Bu fotoğrafın kaliteli halini de aşağıya link olarak bırakacağım. Ona bakıp bir yandan da benim videomu izleyip bu çalışmayı kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki bu çalışmayı yaparsanız bana Instagram adresime göndermeyi unutmayın. Merak ettiğiniz soruları da Ee, yine Instagram'dan sorabilirsiniz. Yoruma da sorularınızı yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum vakit buldukça. Bu videoluk bu kadar olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve abone ol butonu yanındaki zil butonuna da basmayı unutmayın. Her video paylaştığımda telefonunuza bildirim olarak gelecek ve videoları kaçırmamış olacaksınız. Videoyu beğenip paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sanatla kalın ve her zaman bol bol çalışın kendinizi geliştirmek için.